Hepinize merhaba arkadaşlar. Çakma Brawl Stars serimize devam ediyoruz. Evet, çakma Brawl Stars bir çektim, iki çektim, şimdi de üç çekiyorum. Ee, ilk önce burada ödülümüz varmış. Bu arada sizsiz hiç görmeye girmedim. Görüyorsunuz zaten Day üç yazıyor. Oha, şanslıyız lan. Girer girmez bir karakter çıkardık. İnşallah maxlarız. Oğlum yine he. Doğrudan üç tane veriyordu. Doğru. Evet. Ben on beş dakika altı bin kupa olmuştuk en son. Görüyorsunuz üçüncü gün yazıyor. Yani ben girmedim. Zaten <laughs> az önceki videoya bakın, aynı kupa sayısı. Yani ben size söz vermiştim. Çünkü sizsiz hiçbir kupa kasıp hesaba bir şey yapmayacağım diye. Ee, neyse devam ediyoruz. Reklamları almıyoruz. Tabii ki de. Ama bin iki yüz altın verip bir mega kutu açalım ya. Belki altı yazar dedim fakat beş yazdı şansımıza. Neyse bir hesabı girelim, ne olmuştu? Evet, yirmi üç karakterimiz var. Otis var, Gray var. Ha, biz bunları dört yüze çıkaracağız. Şimdi hatırladım. Oha, baya bir karakter var ya. Abi yetiştireceğiz miyiz? Kademe. Kademe kaçtayız la biz? Oha. Ha, en son kutuları aç, hepsini açamamıştık, yetiştirememiştik. Şimdi açıyoruz. Hatırladım. En son kutuları açamamıştık, yetiştirememiştik. Şimdi sonra sona saklamıştım ben de kutuları. Ve sakladığım kutuları şimdi sizin için açıyorum gördüğünüz gibi. Evet, altınlar bayağı varmış. Eh, mega kutu da kalmış. Açalım. Ama karakter çıksın yani. Ee, çünkü çekmiyordum bu çakma Brawl Stars serisinden. Bu arada arkadaşlar ben on like istedim. Siz on bir like attınız. Güzel. O yanda da yirmi dört tane büyük kutumuz var. Güzel. Açarız. Herhalde bir karakter çıkar. O yeni karakter Buster geliyor. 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 Evet arkadaşlar, yeni karakter Buster. Mega kutu açıyorum, altı yazdı. Karakter mi? Evet arkadaşlar, karakter. Frank. Frank abimiz de geldi. Frank abimiz de geldi hesaba. Açıyorum. Oğlum bir dört yazarsa var ya yine karakter verirse şaşıracağım. Neyse. Mega kutu beş yazıyor ya. Üf. Öf. Öf. Neyse. dört. Oha. Bugün şanslıyız lan, Chester. Oha. Efsanevi Chester. Lan arkadaşlar. Oyun dört yazdırdı ve efsanevi Chester verdi hesaba. Ve hesaba efsanevi Chester çıktı lan. Şaka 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 maka gerçekten çıktı bu arada arkadaşlar.
Mega kutu. Abi beş niye yazıyorsun? altı yazıyor. Hı? Bir altı yazıyor. beş mi yazdı az önce? Oha, büyük kutudan beş yazdı. İki karakter. Carl güzel abi. Diğerine ee, e, hiçbir şey arkadaşlar. Az öncekini unutuyoruz. Abi ben ne bileyim ya iki tane karakter vermeyeceğini. Böyle bir sevindim ya. Neyse. üç yazdı. Yeter. Hayır. üç yazmasın. yüz yazsın. Oy. Neyse. altı. Gördünüz siz de altı yaz. What? beş mi yazdı? Ben altı yazdım gördüm de neyse. Evet. yetmiş bir mega kutu. Açıyoruz tabii ki de. yetmiş iki mega kutu. yetmiş dört mega kutu. Bundan sonra full mega kutu açacağız. Bir de yanına yanlarda büyük kutu var. İnşallah on beş dakikalık videoyu yetişer bütün kutular açmak. Arkadaşlar kupa kasamayacağız bu videoda. Çünkü baya bir kutumuz var. Hmm, e, e, hem mega kutu var baya, hem de yanda yirmi dört tane büyük kutu var. altı yazdı. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Abi Süper Ender. Neyse. Bari Süper Ender çıkıyor. Süper Enderlerimiz azaldıkça daha da güçlü karakter çıkma oranı artıyor. Eh. altı. Yeni karakter. Ne geliyorsun? Ne geliyorsun efsanevi Leon? Efsanevi. Bugün çok şanslıyız. Bugün çok şanslıyız çünkü bugün tam tamına iki tane efsanevi çıkardık. İkisini, bir ikisinden biri Leon, biri de Cheese'li. Abi oyunda on efsanevi var. İkisini bugün çıkarttık yeni bir karakter. Efsanevi mi geliyor? Surge! Kromatik, evet. Surge. Kromatik karakter mi Surge? Abi yine altı yazdı. Oğlum şaka maka yine altı yazdı. Piper destansı. Oğlum çok şanslıyız. Bunları niye açmıyorum derseniz bakın. Hiçbir şey vermedi, gördünüz mü? O yüzden açmıyorum. beş yazdı. Çünkü onları açarsam zaten boş vakit gidecek hiçbir şey vermediği için. Abi ama üst üste iki kere altı yazıp birinde Piper çıkması, diğerini unuttum. Birinde de Leon çıkması normal mi aga? Kaç yazdı?
Evet. Oğlum altı dakika oldu ha video. Ben sanardım ya, sandım ki şu an on dakikadayız. altı dakika olmuş kutular açınca. Ama hala da kutular bitmedi. Var. Oğlum Leon çıkardık. Zaten Leon istiyordum hesaba. Oyun benim beynimi mi okuyor acaba? Ya sabır. Ah işte geldi reklam. Neyse daha burada vaktimiz gitmesin. Eh devam ediyoruz. Bir tane ilerledim, açayım. Bak altta hiçbir şey yaramıyor. Bakın hiçbir. Ne diyor? Ah hiçbir işe yaramıyor. Ne? Arkadaşlar az önce hesapta iki bin yedi yüz elmas vardı. Siz de gördünüz. Az önce hesapta iki bin yedi yüz hesap elmas vardı. Nasıl on yedi olur? Oyun şakalı. dört. Lan arkadaşlar siz de gördünüz dört yazdım değil mi? dört yazdı, hiçbir şey vermedi. Üstüne kutu sayısı da azalmadı yanında gördünüz. Bu ne saçma bir şey ya. Ama bugün çok şanslıyız. İki tane efsanevi çıkarttık hesaba. Hesabı maxlamaya çalışıyoruz zaten. Bilmiyorum, Allah bilir. Çakma Brawl Stars'ın e, kaçıncı bölümlerinde maxlarız ama e, e, yani bu üçüncü bölümde maxlayamayız zaten. İmkansız bir şey üç bölümde hesap maxlamak. Abi hadi çabuk açın kutuları, kupa kasmalıyız. Çabuk açın, çabuk açın. Yeni karakter. Cin! Gizemli! Gizemli! Bugün şanslıyız. Gizemli! Çok şanslıyız bugün. Gizemli! Bugün çok ama çok şanslıyız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada eğer bu videonun dördüncü bölümünü istiyorsanız on bir like bekliyorum. Ve Pam destansı. Bu videoya on bir like bekliyorum. Az öncekinde on like istemiştim. Ee, bundan önceki videomda on bir like istiyorum. Her bölüm like arttıracağım. Mesela gelen defa on iki like isteyeceğim. Şimdi on bir like istiyorum. Eğer on bir like atmayı başarırsanız hemen çakma Brawl Stars dört gelecektir. Bitti kutularımız. Evet arkadaşlar. Hesabı giriyoruz. otuz, bakın arkadaşlar. Videonun başında yirmi üç karakter vardı. Kutular açtıktan sonra otuz üç oldu. Bu arada oyunda altmış dört karakter varmış. Şimdi haberim oldu bayağı girmediğim için.
otuz üç karakteri var bizde de altmış dört. Heh. Nerede bizim efsaneviler? Gelsin bak. Sıfır kupalarda. Chester var abi. Leon nerede ya? Heh. Leon'u biraz artıralım. Kostümü var mı ya bu Leon'un? Abi alırdık da şimdi. üç tane mi kostüm var? Neyse bari bu kostümünü alalım. üç bin beş yüz altın veririm. üç tane kostüm imkansız ya. Neyse. Ama iki bin yedi yüz elmas vardı videonun başında fark ettiyseniz. Şimdi on yedi elmas oldu. Oyun galiba bizi dolandırıyor. Neyse. İnşallah hemen kasabiliriz. Hadi. Hadi. Yetişir miyiz? Hadi yetişir miyiz ya? Karakterleri artıracağım daha çabuk dört yüz olmak için. Gelen video arkadaşlar ben karakterleri dört yüz yapacağım hepsini. Ve onların kutu biriktirdiğim kutular falan filan videoda açacağız ve yeni çıkan karakterleri göreceğiz. Ve yeni çıkan karakterleri hem göreceğiz, hem kupa yolu açacağız, hem baya bir şeyler yapıp yeni karakter çıkarıp hesabı maxlamaya yaklaşacağız derken Leon hemen üç yüz kırk ikilere gitti lan. Bir dakika, bir dakika, hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Yes, dört yüz yedi kupa. Search yok yok. Tabii ki de ayıp olmasın diye. Kup, e, kupa yolu diyorum ya. Kademeden otuzuncu kademeden aldığımız Buster'la oynuyorum. Ayıp olmasın diye otuzuncu kademede aldığımız Buster'la oynuyorum. dört yüz kupa yapacağım Buster'la arkadaşlar. Bu videoda e, e, bütün hepsini yapamayacağız. Çünkü zaten yirmi üç karakterim olunca da baya bir dört yüz olmayan vardı. on, evet on beş karakterim dört yüz kupaydı. E, kalan sekiz karakterim değildi. on tane daha çıktı. on sekiz karakter var ya dört yüz yapılacak. Tam tamına kaç kupa ediyor? yedi bin iki yüz. O on beş bin kupa olacak ha hesap demek ha. Böyle inşallah hesabın elli bin kupa olduğunu da görürüz ve maxlandığını da görürüz. Hadi hayırlısı. otuz beş rütbe olduğunu görürüz karakterleri. dört yüz on dört tamam abi. Buster'ı de yaptık. Efsanevilerden çabuk çabuk. Ya search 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 aynen. Search. Search yapalım. Kromatik zaten iki tane var. Kromatikleri, kromatikleri dört yüz yapalım. Sonra eğer video vakitimiz yetişirse efsanevi Chester'ı da dört yüz yaparız. Bu arada şimdi fark ettim. Benim efsanevim hiç yokmuş. Bu videoda iki tane efsanevi çıktı. iki tane efsanevim oldu. Söyle kromatim yok. Kromatikim vardır ya.
Neyse bakarız. Surge'ü bir kasayım. Hızlı hızlı. Kas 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 arkadaş kas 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 durma durma kas durma. iki yüz yirmi iki ne kassana lan. Karakterleri bu arada kendim yedi seviye yapmıyorum ki aksesuar çıkıyor kutulardan sonra. Sinirleniyorum. Ben karakter istiyorum. Hesap. otuz üç karakterimiz var, otuz bir karakterimiz yok. Hayır, ne yaptım ya? Çık. Aşamalı mod mu var? O ne lan öyle? Bir dakika bir dakika. Hızlıca bir dört yüz yapayım bunu. Bu ne? Yok, o, o sonra yaparız. Bakayım neymiş. Güzel ama e, şu, bu videoda yapamayacağım tabii. Oo, kromatikim iki tane değilmiş. Otis de var. Evet. Ben sandım iki tane kromatikim var fakat üçümüz o üç olmuş. Belki de daha fazladır. Otis de varmış kromatik. Bence daha fazla ya. Üç tane kromatikim olmaz. Ben Otis'i yükselttim mi? Hayır, yükselt. Yükselt, daha hızlı yapalım. Abi ya sabır, vaktimiz gidiyor hadi. Allah Allah, nerede bu Otis ya? Gitti nerelere çıktı Allah bilir. Ah. Heh. Çabuk. Yok, yetişemeyeceğiz. Galiba Otis'i bu videoda dört yüz yaptığımı göremeyeceksiniz. Ama inşallah kırk üç saniye yetişir. Hadi yetiş. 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 Hadi. Hadi son saniyeler aga. Son saniyeler. Son saniyeler hadi. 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 Hadi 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 siz de bu Otis'in dört yüz olduğunu görün. Hadi çok az. Son yirmi saniye hadi yetiştiririz. Ee, on altı, on beş, on dört, on üç. Oğlum heyecanlanıyorum bak, on iki, on bir, on. Oğlum çabuk, dokuz, sekiz. Lan çabuk. Ah, hayır. Şükür. Son bir saniye kala kala Otis'i de dört yüz yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer çakma Brawl Stars dört istiyorsanız dediğim gibi videoya on bir like atın. Attığınız an hemen çakma Brawl Stars bölüm dört gelecektir. Bölüm dörtte de şu gördüğünüz kutular var ya, Mega Omega Box, tabii ki de açmayacağım çünkü bir şey vermiyor zaten. Şu gördüğünüz kutular var ya, evet, bunu açacağım. doksan yediden doksan altıdan yüz ona kadar mega kutumuz var ve yirmi üç büyük kutumuz var. Ayrıca kupa yolunda da o başlamayız. Neyse video bu kadardı. Sağda sola like atıp beğenip abone olmayı unutmayın. Bye bye.